Merhaba, ben Berk Keskin. Berk Akademi'nin Python Django Masterclass eğitimi hakkında sana kısaca bilgiler vereceğim. Python'ın yazım şekli basit olduğu için genelde basit olarak lanse edilir. Ancak Spotify, Google gibi büyük dünya devlerinin arkasında Python bulunur. Python'ın yazım şekli kolay olsa da aslında arka planda çok güçlü işlemler gerçekleştirebilir. Bu eğitimde Python'ı sadece konsol uygulamaları için kullanmayacağız. Python'la bir web sitesi de yapacağız. Size sadece kod yazmayı değil, bellek yönetmeyi, mimari tasarım kurmayı, kurumsal projelere nasıl yaklaşmanız gerektiğini de anlatacağım. Sadece ekrana yazı yazdıran, gerçek hayatta bir karşılığı olmayan örneklere sizi boğmayacağım. Sektörde artık kullanılmayan şeylerden kısaca fikir sahibi edecek olsam da bunları amaç haline getirmeyeceğiz. Spagetti kodlar yazmayacağız. Kötü kodu da yazacağız, iyi kodu da yazacağız ve bu geçişteki refactoring aşamalarını adım adım yapacağız. Bu eğitimin içerisinde yapay zeka tool'larından da destek alacağız ve nasıl prompt yazmamız gerektiğini, nasıl daha etkili yapay zeka kullanırız da konuşacağız. Eğitimin en başında online kontenjanı sınırlı canlı sınıflarda programcılık ne değildir ile başlayıp Django ile web sitesi yaparak bitireceğiz. Önce Python'ın söz dizimlerini öğreneceğiz. Sonra temel teknik, döngü, fonksiyon gibi aşamalara geçtikten sonra Python'da nesne yönetmeyi öğreneceğiz. Python'da sık kullanılan S Q Lite sistemlerinin nasıl kullanıldığını, verilerin veri tabanından nasıl aktarıldığına bakacağız. Günümüzde artık Python'ın arayüz frameworkleriyle çok fazla uygulama yapılmasa da bunlar hakkında da fikir sahibi olacağız. Ve sonra asıl noktaya geleceğiz. Python'ın framework'ı olan Django web çerçevesiyle internet dünyasına adım atacağız. Burada veri tabanı modellemeyi, O R M sistemini, modern olarak responsive tasarımlarda kullanacağımız Bootstrap'ı Django ile nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Python ve Django ikilisiyle beraber CRUD operasyonları yapıp temel bir web sitesini ayağa kaldıracağız. Ve seni bu şekilde Python'la en baştan proje geliştirebilir seviyeye taşımış olacağız. Buradan mezun olduğunda artık potansiyeli yüksek, öğrenmeyi öğrenmiş, yeni tekniklere nasıl geçiş yapacağını bilen, yaşadığı problemlere nasıl yaklaşması gerektiğini öğrenmiş bir geliştirici olacaksın. Aklına takılanları her zaman bize sorabilirsin. Görüşmek üzere.